Temiz Giysi sunar. Sahte sürdürülebilirlik iddialarını nasıl tanırız? Bugünkü konuğumuz Levi's. Bu bölümde Levi's tarafından hazırlanan işçilerin refahı rehberini inceliyoruz. Rehbere göre Levi's bu çalışmayla ürünlerini üreten kadın ve erkeklerin sağlık ve refahını iyileştirmeyi amaçlıyor. Ayrıca Levi's'ın bu değişimi mümkün kılmak için kendi uygulamalarını yeniden değerlendirme konusunda kararlı olduğu iddia ediliyor. İlerleyen sayfalarda defalarca tedarikçilerinde çalışanlar ile yöneticiler arasındaki iletişim ve işbirliğini nasıl önemsediklerini ve bu ilişkinin geliştirileceğine dair sözlerini okuyoruz. Ve bunun gibi işçilerin refahını sağlamayı vaat eden bir sürü söz sayfalar boyunca devam ediyor. Ama görünen o ki Levi's kendi yazdığını kendisi bile okumuyor. Özak fabrikasında kendisine üretim yapan işçiler işten çıkarıldı. Taciz, saldırı ve tutuklamalarla karşı karşıya kaldı. Sebep sadece sendikal haklarını savunmuş olmak. Levi's ise işçilere sırtını döndü. İşçilerin aylarca süren direnişini hiçe sayıp talepleri konusunda sözünü tutmadı ve hala Özak Tekstil ile çalışmaya devam ediyor. Levi's, sözünü tut. İşçilerin yanında yer al.